Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün scooter binmeye gidiyoruz.
Bir gün sıkıntı.
Scooter binmeye.
Hadi bakalım gidelim scooter'a binelim.
Hadi gidelim.
Kenardan hadi bakalım. Hadi yürüyün bakalım.
Işıkları yanıyor bunu.
Evet.
Ama arkada da ışıkları yanıyor.
Evet. Nerede binelim? Irmak yola geliyorsun, dikkatli ol.
Işıkları yanıyor.
Evet, ışıkları yanıyor. Nereden?
Baba, sen sesi öğrendin musun?
Anne duymasın mı? Tamam duymasın. Hadi bakalım gel. Gel kızım gel. Irmak gel, yolda durma.
Baba, baba buraya gidelim.
Çok çok koş koş.
Tamam hadi oraya gideceğiz, hadi yürü.
Evet, çok geldi. Evet, oraya da gidelim.
Tamam oraya da gideceğiz, gel. Önce scooter'a binelim, sonra parka gelelim, olur mu?
Oraya.
Hadi bakalım.
Burası bağırıyor. Sesini duyuyor musun?
Ezan okunuyor kızım o.
Bu çok yalnız bizi beklemeye kadar.
Vakti kızım, bizi namaza çağırıyor. Irmak bekler misin?
Baba, bir su duruyor mu?
Evet orası fren babacığım. Oraya basıyorsun, fren yapıyor.
Araya gel,
Yola gelince ne yapıyoruz?
Duyuyor.
Durum.
Duyuyor şimdi.
Ne yapıyoruz? Irmak durdun mu kızım?
Duymadım. Artık.
Evet, aferin size. Kenardan ama kenardan gidiyoruz değil mi? Kenardan. Araba hızlı dönebilir bak.
Baba, ben sıkıntı ya. Ödemem böyle gidiyor.
Evet, senin scooter'ın tekerleri bozulmuş değil mi kızım?
Evet. Ama ben önden oraya
Ha araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Yola bakın. Yola bakın.
tarafına gidiyorum.
Bakmadan yola çıkmıyoruz. Evet, yol boş, geçebiliriz.
Bir tane geliyor çok.
Irmak çabuk yolda durma, Irmak çok tehlikeli. Elif Irmak niye yolda duruyorsun?
Evet ya.
Ama yola bakıyorsun da yolun ortasından bakılmaz babacığım değil mi? Kenardan bakacaksın.
Burası ıslanmış.
Evet, yağmurluydu ya kaç gündür. Aa abi de orada bak kaykay kayıyor. Gördünüz mü abi? Abi mi abla mı ya? Abi herhalde. Çok güzel değil mi? Kimse yok yine. Hadi bakalım.
Irmak. Irmak. Scooter nasıl kayılır bize göstermek ister misin?
Ben susadım. Ben susadım. Baba, ben susadım. Baba, ben susadım. Baba, ben susadım.
Ne oldu kızım? Al bakalım. Derin geliyor. Derin geliyor. Muhteşem kayış Derin'den. Ne oldu kızım?
Biraz düzgün olmamış.
Ne oldu?
Biraz düzgün olmamış baba.
Ne olmuş kızım?
Düzelteceğim şöyle.
Ne oldu kızım?
Şöyle düzelteceğim.
Çorabımı düzelteceksin.
Ha.
Dur düzeltelim. Dur.
Ah.
Irmak'la Derin şimdi yarışacak. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3 başla. Hadi Irmak, çok geride kaldın. Derin bitirdi bile ya. Irmak niye hızlanamadın? Hadi bir daha.
Böyle.
Hadi bir daha gelin bakalım.
Ben kazandım.
Tamam hadi şimdi bu çizgiye gelin, buradan başlayacağız.
Buradan gideceğiz.
Tamam ben oraya gideceğim. Siz buradan bana geleceksiniz, tamam mı? Gel. Gel Derin, bu çizgiye gel. Gel babam. Gel kızım buraya gel.
Ben de buraya, ben de diğerinin yanına geliyorum.
Buraya gel. Sen de bu çizginin burasında dur. Birbirinize çarpmayın, tamam mı? Dön bana, dön bana, dön Derin. Bana dönün. 3 deyince tamam mı?
Uzağa git.
Uzağa gidiyorum. İyi mi? Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3.
Ya ben kazandım. Ben de kazandım.
<laughs> Evet, ikiniz de kazandınız.
Hayır, ben kazandım. Ben kazandım.
Hadi hazır mısınız bir daha?
Ve orada takla.
Hadi yan yana geçin.
Oraya gidelim.
Tamam oraya gidin. Ama oraya gitmeyin, burası daha güzel ya.
Hayır. Oraya.
Tamam hadi geçin bu çizgiye.
Çok uzağa geç. Çok uzağa.
Tamam o zaman buraya geçin. Dön babaya. Babaya dön. Hazır mısınız? 1 1 2 3 başla. Hop nereye gidiyor? Oo düştü. Dur.
Ben kazandım. Ben de.
Oraya çöp atmışlar babacığım. <laughs>
Çiğenmiş orası.
Yaramaz abiler çöp atmış, cam kırmışlar.
Ya.
Evet çok tehlikeli. Gelin buraya. Hadi bakalım.
Çubuğa atıyor
<laughs> Hayır. Hadi buradan buraya git. Hadi bekle dur. Derin, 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 derin. Başlamadı daha.
Baba. Oraya takarsak düşer miyiz?
Evet kızım.
Ayağımız batıyor.
Allah korusun babacığım, evet. Durun bekleyin bakalım. Hazır mısınız?
Bir yandan.
Çizgiye gel. Çizgiden başlıyorsunuz. Çizgiye gelin. Çizgiye gelin. Gel geri gel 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 Irmak gel gel gel. Gel gel. Hayır çizgiye, ön tekerler çizgide olacak. Ön tekerler çizginin üstünde olacak. Evet işte böyle.
Bak.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3 başla. Irmak geçti. Irmak geçti. Irmak kazandı. Elif Irmak kazandı.
Var.
Aa evet.
Buraya gitmeyelim.
Gelmez abiler dökmüş bunda.
Evet yaramaz abiler dökmüş babacığım.